Bu yemeği Alikan.
Buğlem ile Ali Kağan. <laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kıyafetleri, yeni
Bugün sizlerle birlikte yeni kargolarımızı size göstereceğiz.
İnternet alışverişimiz arkadaşlar.
kargo
Elsiva'nın muhteşem indirimlerinden biz de faydalandık. Çok fazla da eksiğimiz vardı. Hatta daha gelecekler var. Buğlemciğim ekranda görünmeyeceksin, çok kalkma.
8 tane daha gelecek var.
Bekle oğlum. Evet, daha birkaç eşyamız daha var ama
9. Bir tane uçurtma var. Uçurtma var. O da 9 ediyor.
Ama iyi bir tane hediye uçurtma var, o da 9 hediye.
bir de uçurtma gelecek 23 Nisan hediyesi. Buğlem oturman lazım kızım. Otur hadi gösterelim, arkadaşlarımızla paylaşalım.
Ayakkabımı çıkaracağım.
Böyle güzel bir tane.
Evet, ablan gitti Ali Kaan'cığım. Şimdi sen başla, çoraplarını göster. Hepsini birlikte göster oğlum. Beşli çoraplarımız var.
2 tane fırfırlı bir çorap.
Renk renk var. Her kıyafetlerine uygun.
Pembe var.
Koyu mavi var.
Bir tane gri var.
Sonra turuncu var. Kırmızı var.
Evet.
Ve gri var.
Açık pembe var.
Gri.
Yeşil. Evet.
Güzel bir pembe var.
Asker yeşili.
Ay, güzel bir mavi var.
Mavi ve Buğlem'in de bir tane açık yeşili var. Şimdi bekleyin sırayla.
Koyu mavi. Açık yeşil var.
Açık yeşil. Şimdi bu Ali Kağan'ın bayramlık gömleği arkadaşlar. Bekle Ali Kağan. Şimdi ablan göstersin. Bu da Buğlem'in elbisesi arkadaşlar. Bir dakika çocuklar, bekleyin, bekleyin.
Çok güzel ya.
Ve bu elbisenin bir de çorabı var.
Ama ilk önce ben
Onu da göstersin ablan. Uzun diz altı bir çorabımız var. Elbisesi çok tatlış. Evet, Ali Kağan şimdi sivitini gösteriyor bize.
Arkadaşlar ama ben dizüstü giyiyorum.
Oradan tutma oğlum. Kollarından, yanlarından tut.
Arkadaşlar
Evet, önünde Batman yazan bir sivit var.
ama ben arkadaşlar ben bunun çorabını dizüstü giyiyorum.
Evet, diz üstüne kadar çıkıyor. Evet, bir iki yaş büyük aldığımız için.
en sevdiğim güzel.
Ali Kağan dur, ben daha göstermedim ki.
Ali Kaan'cığım bekle şimdi. Sen biraz hızlı gidiyorsun. Ali Kaan'ın sivitini gördük.
En sevdiğim bak en
Buğlem katlarız en son. Şimdi bence göster.
sevdiğim pijama değil.
Gösterme.
En sevdiğim pijama değil ama en sevdiğim item.
Evet, şimdi Buğlem'cim.
En sevdiğim pijamayı aslında
Kalsın anne öyle. Sıradakini göster bebeğim. Evet, Ali Kağan bekler misin?
Ya.
Tamam, Ali Kağan hakkını salmış oluyor. Ali Kağan'ın eşofmanını görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben de 2 tane gösterdim.
Güzel bir eşofmanı var ve Buğlem'in İspanyol paça taytı.
Anne ama ablam elbisesini göstersin.
Hayır, sen ondan sonra siviti de gösterdin.
Hayır. Evet.
Evet, bu da Buğlem'in taytı arkadaşlar. İspanyol paça bir tayt. Eminim çok yakışacak.
Bir tane daha göstereceğim ben.
Hayır hayır, şimdi Ali Kağan'da sıra, sırayla.
Anne hayır, Ali Kağan siviti gösterdi, bir de bunu gösterdi ben.
Tamam, öyle yapalım. Hadi sen şimdi sivitini göster. Buğlem'in siviti arkadaşlar, şapkalı o da.
Ablamın da kapşonu var.
Kapşonlu bir sivit.
Bu da benim bayramım.
O ikisi takım olabilir. Bu da Ali Kağan'ın bayramlık pantolonu.
Zaten az önce
Evet.
Çok güzel oldu.
Az önce gördüğünüz beyaz gömlek onu ayça olarak üstünden
Gömleğin üstü için. Altı için, evet. <laughs> Ve sırada sanırım pijama takımları var.
abla
Buğlem'in pijama takımı. Neyli kızım o?
unicorn.
Unicorn.
Unicornlu bir pijama takımı var Buğlem'in. Altı da mavi, çok tatlı.
Aa.
Anneciğim üst üste koyabilirsin. Üst üste koyabilirsin hepsini.
Ama takım olduğu için altını da gösterecek abla.
Evet, altını da gösterecek. Şimdi onun altını gösterelim pijamamızın.
Ve altı.
Bebek mavisi çok tatlış bir altı var onun da. Sıra Ali Kağan'da. Ali Kağan da pijamasını gösteriyor bize.
Şöyle.
Altı.
Gezegenli, astronotlu bir pijama.
İşte en sevdiğim pijama bu.
Bir de ameliyat olacakları için arkadaşlar pijamaya da ihtiyaçları
Ve üstü de geliyor.
Anne, Ali Kağan'ın bir tane mi pijaması var?
olacaktı. Hayır, iki tane kızım. Evet, bu da astronotlu gezegenli gördüğünüz gibi pijamamızın üstü. Sıra Buğlem'de. Buğlemciğim, sırada ne var bakalım?
Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, arada hatırlatalım. Like atın lütfen
Bam bam.
Bildirimleri açmayın çünkü çocuk kanalında bildirim açılmıyor.
videomuza. Bildirim açılmıyor. Yorum da yapılmıyor ama abone olursanız çok mutlu oluruz.
Hani bak böyle.
Buğlem'in boneli bir siviti var. Onun bonesi.
Bu neyi göster size ben istiyorum.
Hayır, sivit.
Siviti göstersin şimdi.
Evet.
Takım çünkü. Bu da siviti. Crop tarzında.
Bu arada çok hasta süslüdeyiz.
Bence çok tatlı. Evet oğlum. Sırada Ali Kağan var.
Arkadaşlar bu arada yakında oyun video yayına gelmeye başlayacağım.
Hadi hadi hadi.
Evet, onları da izlersiniz artık. Yeşil bir pijama takımı Ali Kağan için.
Bir dakika şimdi altını gösteriyorum.
Arkadaşlar. Biz şimdi yaza giriyoruz ama uzun kollu aldık. Zaten çok fazla kısa kolları var. Şu an hala kısa kolluya geceleri geçmiş değiliz. Üstüne yaz geldiğinde kısa kollu giyerler.
Bu da pijama.
Bu da Buğlem'in bir diğer pijaması arkadaşlar.
Elsa.
Elsalı.
Elsa'lı pijamamız.
Hayır, Elsa değil, Frozen.
Bu da
Bakın.
Frozen'lı, evet, lisanslı bir ürün.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Elsa'nın ikincisi Frozen.
Elsa'nın İngilizcesi Frozen değil.
bakın bu da onun işte.
Evet, çok tatlı Buğlem, güle güle kullan.
Hani Elsa'nın ikincisi ne?
Elsa zaten İngilizce bir isim. Biraz uzak mı dursan?
Ama Frozen da ikinci.
Sadece ağzını görüyorum şu an. <laughs>
Frozen da ikinci.
O çizgi filmin ismi. Ali Kağan şimdi sıradaki ürünümüzü göstersin. Bir kısa kollusu var Ali Kağan'ın. Bir kısa kollu daha var.
Ama
Ama sıra Buğlem'de. Buğlem atletini gösteriyor galiba, değil mi?
anne.
Evet, bu da bir atlet. Ali Kağan yerine geç. <laughs> Tamam, yerine geç. Buğlem'in atleti arkadaşlar. Atlete de ihtiyacımız vardı. Hep küçülmüştü. Şimdi Ali Kağan sırada. Neyimiz var bakalım?
Benim
Evet. Biraz benim tarzıma uygun bir alışveriş oldu sanırım. Güzel bir tişörtü var. Seviyorum böyle renkleri. Ve Buğlem'in rengarenk crop
Biraz baskın yengi.
Anne diğeri bir tane
tişört.
Anne.
almıştın, onun altı galiba. Renkli bir tane alt almıştın diye.
Yok, renkli yok anneciğim. Ha yok ama onun altı değil, doğru söylüyorsun.
Bir tane bir şey söyleyeceğim.
Ama takım yapabilirsin.
Bu renk var ya biraz baskın.
Çok tatlı değil mi?
Anne.
Evet, tatlı bir renk var, böyle biraz koyu.
Evet oğlum.
Anne diğeri ne zaman gelecek? Ben bunu bağlıyorum.
Onlar da pazartesi kızım. Bayramdan sonra gelir çünkü kargolar tatile giriyor. Evet, Ali Kağan'ın bir diğer tişörtü. Yaz geliyor malum, bol bol ihtiyacımız olacak.
Benim de iki tane ahyetim kaydı şu an.
Ve Buğlem'in bir diğer atleti geliyor şimdi sırada. O da çok tatlı.
Benim iki tane ahyetim var, bir tane de kutum var şu an.
Üstünde kedi var galiba.
Hadi Ali Kağan göster.
Evet, Ali Kağan atleti.
Yapma.
Atletin ikisini birden gösterebilirsin şu an Ali Kağan.
Ve evet, çünkü iki tane.
Aynen, ikisini birden göster. Zaten ikiliydi. Arkadaşlar çok karlı bir alışveriş oldu. Çok güzel indirimler var gerçekten.
Bunu da göstereyim.
Yani mağazadan alsaydık bu kadar ürünü
Arkadaşlar benim.
Arkadaşlar annem Elsivan'ın fabrikasından yani İstanbul'dan aldı.
internet sitesinden evet alışveriş yaptık.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim.
Gayet güzel indirimler vardı.
En sevdiğim ahiret.
Ve daha
Evet oğlum, çok güzel.
En sevdiğim ahyetim.
arkadaşlar ve daha gelecek.
En sevdiğim ahyetim bu.
Evet, ihtiyaç çok olduğu için biraz tabii indirimde olunca hepsini almaya çalıştık.
Ve bu da son.
Ve Buğlem'in pantolonu. Mom jean arkadaşlar, bol bir pantolon. Çok da rahat değil mi Buğlem?
Evet de bol
Benim son.
Biz bunu dün denedik, evet.
tar.
Mom jean diye geçiyor.
Arkasında cebi de var.
Yeni modellerden, evet çok güzel.
Bakın şöyle cebi.
Evet anneciğim, güle güle kullan Buğlemciğim.
Evet arkadaşlar
Bir şey söyleyeceğim.
Geç kızım.
son.
Arkasında hem cep var hem yanında cep var.
Evet, Ali Kağan'a da siyah bir kot seçtim.
Ben siyah.
Ona daha doğrusu mavi kot bulamadım.
Hadi ben gidiyorum. Benimki bitti. Ben uyumaya gidiyorum.
Ali Kağan nereye gidiyorsun? Hoşça kal diyeceğiz. Gel buraya.
Biraz uyuyacağım. Biraz uyuyacağım, uyanacağım. Beni uyandırın.
Gel buraya.
Biraz uyuyacağım. Siz beni uyandıracaksınız.
Beni de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetler burada kaldı. Buğlem'le Ali Kağan gitti. Ben kapatıyorum o zaman. <laughs>
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Popom acıdı ya.
Hoşça kalın
Popom acıdı.
Hoşçakalın.
çocuklar.
Popom acıdı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.